Merhaba arkadaşlar. Haziran ayında W W D C konferansından bu yana heyecanla beklediğimiz Kasım ayı Apple etkinliği ile ilk Apple Silicon işlemci tanıtıldı. Daha evvel Apple Silicon ile neler değişecek adlı bölümümüzde Apple Silicon Mac cihazlarının en önemli özelliklerinden birinin bilgisayarda farklı amaçlar için kullanılan işlemci birimlerinin tek bir çip altına toplanmış olması olduğunu konuşmuştuk. Bu bölümü izlemek isterseniz de aşağıda link mevcut. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden bugünkü etkinlikte neler duyurulduğunu beraber özetleyelim. W W D C'de tıpkı iPad'lerin iPhone'lardan farklı olduğu gibi Mac çiplerinin de mobil çiplerden farklı ayrı bir sınıf olduğunu belirtmişti Apple. Ne de olsa Mac'lerde iPhone ve iPad'lere kıyasla termal kısıtlama daha az. M bir işlemcide dört yüksek performans, dört de düşük güç tüketimli C P U çekirdekleri, sekiz G P U çekirdeği ve on altı Neural Engine çekirdeği bulunmakta. Yani her ne kadar adı M bir olsa da bir sonraki çıkacak olan iPad Pro'daki A on dört X işlemci diyebiliriz aslında buna. Büyük ihtimalle aralarındaki tek fark M bir işlemcinin A on dört X'e kıyasla daha fazla güç tüketimini ve RAM seçeneklerini destekliyor olması. Apple'ın iddiasına göre M bir işlemcideki G P U şu an mevcut olan en hızlı entegre G P U. Tabi Apple'ın önemli güçlerinden biri de donanımla birlikte yazılımın da kendine ait olması. M bir işlemci sayesinde macOS Big Sur'de uygulamaların açılışı ve cihazın uykudan uyanışının neredeyse anlık olduğunu, RAW video işlemenin son derece portatif bir cihazda bile ne kadar kolay olabileceğini ve Logic Pro'da bundan böyle üç kata kadar daha fazla track kullanılabileceğini müjdesini veren Apple, aynı zamanda Rosetta iki ile birçok uygulamanın native versiyonlarına kıyasla çok daha hızlı çalışacağını iddia etti. Sipariş ettiğim M bir işlemcili MacBook Air elime ulaştığı zaman bunu bizzat test edip detaylı bir şekilde on altı inç MacBook Pro ile de kıyaslayıp sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmeleri de kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. M bir işlemci ile çıkan yeni Apple Silicon cihazlarda önemli ve ilginç bazı detaylar var. Öncelikle cihazları bir kabaca görelim. MacBook Air, Mac Mini ve baz model on üç inç MacBook Pro, yani iki tane Thunderbolt portu olan MacBook Pro duyuruldu. MacBook Air şimdiye kadar kasaya zoraki sıkıştırılmış bir fanla geliyordu. Aslında tasarımı incelediğimiz zaman daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi fansız bir çalışma üzerine tasarlanmış bir cihaz olduğunu görüyorduk. Apple Silicon M bir işlemci ile MacBook Air artık tıpkı iPhone ve iPad'ler gibi tamamen fansız ve sıfır gürültüyle çalışıyor olacak. Mac Mini ve on üç inç baz model MacBook Pro'da da mevcut olan fan sayesinde maksimum performansının daha uzun süre korunabileceğine değinildi. Intel işlemcili MacBook Air'i ben şu ana kadar kimseye tavsiye etmiyordum. Fakat M bir işlemcili MacBook Air artık çok önemli bir pozisyonda ve hatta artık sadece basit işlemler için değil, gayet fotoğraf, müzik ve hatta video işleri için kullanmak isteyenlerin bile işini görebilecek bir cihaz. Cihaz sekiz ya da on altı gigabayt RAM konfigürasyonlarıyla gelebiliyor. Aslında bu Mac Mini ve on üç inç MacBook Pro'da da geçerli ve her üç cihazda iki tane Thunderbolt destekli U S B dört portuyla geliyor. Buradan şunu anlıyoruz. M bir işlemci belli ki maksimum iki portu ve on altı gigabayt RAM'i destekliyor. Bu yüzden ki üst model on üç inç MacBook Pro ve on altı inç MacBook Pro henüz Apple Silicon işlemciyi almadı. Muhtemelen M iki ya da adı ne olursa bir sonraki versiyonlarıyla birlikte bu cihazlarda daha yüksek RAM ve daha fazla port destekleyen işlemciler çıktığı zaman bizlerle olacak. O ana kadar bu cihazlar şimdilik hala Intel işlemcilerle ve on altı inç MacBook Pro A M D Radeon Pro kartlarla gelmekte. M bir çiple birlikte artık Machine Learning akseleratörlerinin, Neural Engine'in Mac'lere de geldiğini görüyoruz. Bu da tıpkı iPhone ve iPad'lerde olduğu gibi otomatik çözünürlük yükseltme gibi, smart croplama gibi özelliklerin Mac'te de artık çok daha hızlı ve isabetli olabileceği anlamına geliyor. Ve M bir işlemcideki entegre S S D kontrolcüsü sayesinde artık depolama hızı da eskiye kıyasla iki kat hızında. Ve gene tahmin ettiğimiz üzere pil ömrü MacBook Air'de webde gezinme için on beş, video izleme için on sekiz saate çıkmış durumda. on üç inç MacBook Pro'da da webde gezinme on yedi, video izleme yirmi saate kadar çıkmış durumda. Yani önceki modellere kıyasla çok ciddi bir pil ömründe artış görüyoruz. Ve tıpkı MacBook Pro'lar gibi artık MacBook Air'de D C I P üç renk gamutu desteğiyle daha iyi bir ekranla geliyor. Tek fark MacBook Air'de maksimum ekran parlaklığı dört yüz nits, MacBook Pro'da beş yüz nits. Ve ilk olarak on altı inç MacBook Pro'da gördüğümüz üçlü mikrofon dizilimi artık MacBook Air'de ve baz model on üç inç MacBook Pro'da da mevcut. Yani cihazlar baştan aşağı yenilenmiş durumda. Sadece tasarım olarak mevcut ürünlerin birebir aynıları. Benim tahminim bir sonraki versiyonlarda cihazların bir tık daha küçülebileceği yönünde. MacBook Air'de çerçeve payı giderek cihaz küçülecektir. MacBook Pro'da son bir iki yıldır söylenti olduğu gibi belki on dört inç ekrana kavuşacaktır. Ve tabi her yeni ürün çıktığında olduğu gibi ülkemizde güncel döviz kurları nedeniyle Amerika fiyatları önceki modellerin aynısı ve hatta eğitim mağazasında daha uygun olan bu ürünlerin fiyatı şu an Türkiye'de ciddi bir şekilde artmış durumda. Evet arkadaşlar, ürün elime geçer geçmez bütün bu iddiaları detaylı bir şekilde inceleyip paylaşıyor olacağım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.